Adıyaman Belediye Başkanı, bugün kadına yönelik şiddetle mücadele günü.
Sağ olun.
Yanınızdayız. Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Her gün kadınların günü olsun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kabul buyurun lütfen. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Merhaba. Tebrik ederim. Biz bugün de yanınızdayız. Japonya'ya götürdük. Her yere götürüyor mu Saat Kulesi'ni?
Saatimiz evet. Ben fotoğraf çekebilir miyim?
Güllerinizi alın öylece bence. Tamam. Evet arkadaşlar, gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hep mutlu olun. Böyle yüzünüz hep gülsün ha.
Teşekkürler.
İnşallah geleceğim. Tamam.
Vallahi en kısa zamanda söz.
Geleceğim. Tamam. Söz. Geleceğiz. Gününüz kutlu olsun tekrar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Allah sürekli yüzünüzü güldürsün.
Sizi oraya da bekliyoruz hocam.
Geleceğiz. Tamam.
Cihan Bey'den, Ali Bey'den ve Semra Hanım'dan çok çok memnunuz.
Tamam.
Vallahi hakikaten her taşın altına ellerinizi
Tamam. Ne güzel.
Sizi mutlaka bekliyoruz.
Geleceğim söz. Söz geleceğiz. Prenses al şunu. Tamam. Sağ olasın. Bu da onun olsun. Emeğinize sağlık. Hem bir kadın olmak hem de çalışan bir kadın olmak ayrıca anlamlı, ayrıca güzel. Evet, sağ olun. Ne demek? Her şeyin en güzeline layıksınız her zaman. Evet. Teşekkür ediyoruz. Aman yukarısı dikenli. Şöyle dipten. Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Sizi böyle bir arada görmek de güzel. Evet arkadaşlar, gününüz kutlu olsun. Ben bir hukukçu olarak bütün yaşamım boyunca, hem meslek yaşamım boyunca hem de siyasi yaşamım boyunca gerçekten her zaman kadınların bu haklı mücadelesinin yanında oldum. Avukatlık yıllarımızda nerede bir kadının başına bir olumsuzluk gelirse, nerede kadına yönelik bir haksızlık olursa o haksızlığın karşısında kadınların da yanında olduk. Bugün de Adıyaman Belediyesi olarak kadınların bu anlamlı mücadelesinde her zaman yanlarında olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii günümüz Türkiye'sinde ve şehrimizde kadınlar için yaşam koşulları gerçekten çok ağır. Farkındayız. 6 Şubat'ta yaşadığımız o büyük yıkımdan sonra özellikle konteyner kentlerde yaşam koşullarının ağırlaşmış olması, dar alanlarda, konteynerlarda, geçici barınma alanlarında Kadınların yaşadığı mağduriyeti de onların maruz kaldığı şiddetin de farkındayız. Burada hem belediye olarak hem de burada diğer kurumlarımız var. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızdan, Emniyet Teşkilatımızdan, jandarmamızdan da kadın arkadaşlarımız var. Bütün kurumlarımızla beraber kadınlara yönelik her türlü şiddetin, istismarın ve olumsuzluğun karşısında olacağız. Bir toplumun gelişmişliği medeniyette, kültürde, sanatta gelmiş olduğu seviye oradaki kadınların gerçekten güven içerisinde olmasıyla doğrudan ilgilidir, alakalıdır. Seçim vaatlerimiz arasında da vardı. Adıyaman'ı kadın dostu bir kent yapacağız demiştik. Evet, bu kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Adıyaman kadınların özgürce yaşadığı, çocuklarıyla birlikte kendini güvende hissettikleri bir şehir olacak. Maalesef hem ulusal basında hem de bazen yerel basında kadınlara dönük bir takım olumsuzlukları üzülerek görmekteyiz. Kadın cinayetleri başta olmak üzere gerçekten hiçbirimizin tasvip etmediği, hiç kimsenin vicdanını kabul etmediği kötü işlerle, kötü tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama dileğimiz bu kötü tablonun son bulması, kadınların Türkiye'nin her yerinde, köyde, kırsalda, şehir merkezlerinde her yerde güvende oldukları, kendilerini huzur içerisinde güvende hissettikleri bir ortam yaratmaktır. Biz bu konuda yanınızda olacağız. Sizinle beraber çalışacağız. Bütün bu kötülükleri yapanların da karşısında olacağız.